İki sıkım şöyle bir neşelenelim. Ondan sonra Warband'e girelim. Bir şeyler bakalım. Arkadan da Hunter'a girelim, dağılalım. Tertemiz sana al işte dizilim. Zaten benim de yarına işlerim var. Yani iki gibi falan salarız yayını. Tertemiz gideriz.
Haydi bakalım.
O zaman durun bekleyin. Ben bir yine gıda takviyesi almam lazım. Geliyorum.
Hey Mert, odunları kestin mi dostum?
Dostum odunları kestim.
Ya bir şey diyeyim mi ya?
Alerji G G. İlaç var bir şey olmaz olmuyor arkadaşlar. Alerji patlayınca ilaç bile belli bir süre etki etmiyor. Bizzat yaşayan birisi olarak.
Ee, chat siz ne yapıyorsunuz ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Öncelikle sizden bir şey rica edeceğim.
İyi olsun.
Tabii ki.
Bir dakika. Ee, Gang Beast'te bir girsem. Hani hatırlıyorsunuz bir gün off stream'de girmiştim, şey demiştim. Hani şu tırmanmayı nasıl yapıyorsunuz diye.
Duvara tırmanacak.
Bir tırmanabilir miyim tek başıma? Odaklanarak.
Tabii ki.
Lütfen.
Şunu diksem ne olur acaba ya? Ne yapıyorduk? Lokalde deneyebilirim değil mi? Denerim. Space, Wins üç, Millimode Random. Bunlar ne? Tamam bakayım ne olacak. Eyvallah arkadaşlar. Oha bir şey oldu lan. Şuradan bir de yayın açayım size. Hah, lan bu map ne ya?
Durun. Tırmanabileceğim bir map bulmam lazım. Ne iğrenç seslerle. Lokal. Tırmanmamayı unuttum mu abi? Tırmanmayı. Tırmanmayı son oynadığımızda da bilmiyordum ki. Ya sokacağım bunu. Niye böyle bu ya? Aa ulan yedi tane map var, bu çıkıp duruyor. Seçmem mi gerekiyor acaba? Stage. Ne adı onun? Ha, elevate, elevators olur. Roof. Roof da olur. Roof'a gir. Start. Subway de olur. Mod değiştirim. Aa, random da diye düşündüm. İki defa üste gelince dedim ne ayak. Heh. Şimdi. Bir dakika bu. Bu bir. Bu iki. Bir saniye. Şuraya tırmanacağım. Bakayım. Şansımız. Aa! Nasıldı lan? Unuttum ha. Söyleseniz oğlum Discord alo.
Abi bize mi diyorsun?
Ee, sol tık sağ tık.
E, e, oğlum.
Yani birini bırakacaksın, birini şey yapacaksın.
Abi şimdi bak. Bak. Ee, koş duvara atla, iki elini tutun. Tamam mı?
Gerek yok öyle anlatma.
Ondan sonra tam sp- space'e basılı tut.
Sen tırmanma mekaniğini bana hatırlat.
Space'e basılı tut. Sağa bırak, solla tut. Solu bırak. Yani sağ elle tut, solu bırak. Solla tut, sağa bırak.
Tamam öyle yapıyorum.
Ondan sonra oluyor.
Sağ tık sol ama space'e de ittireceksin kendini.
Space'e hep basılı tutacaksın.
Tabii tabii. Bak bırak şeyi. Tuttuğunu bırak, öbürünü şey yap tut.
Tamam.
Tamam işte böyle.
Okey.
Bu kadar.
Tırmandın abi.
Yani sadece space aslında olay o. Ya bu ses ne kadar gıcık bir ses ya.
Evet. Mami. Onun, onu mu diyorsun?
Karakterlerin sesini kısmak lazım.
Burada tuş şeylerini değiştiremiyoruz değil mi?
Sanırım değişmiyor bu oyunda ya.
Değiştirebiliyorsun. Hayır.
Değişmiyor.
Değişiyor.
Nereden değişiyor? Ben bulamadım settings'te.
Değişiyordur ya.
Input'ta e, remap var. Remap'ten değiştiriyorsun.
Bak şimdi profesyonelliğimi izle.
Ha.
Tarzan, Tarzan.
Dur bakayım. Hah.
Ulan oraya hop. Hop. Tamam. Okey. Space. Zıpla. Tutun. Ay anam. Heh. Aa! Ay şansım mı yine? Bugün bir şanssızım bak, ben söyleyeyim size. Ben hazırım. Daha fazla çalışmama, ya bakmama gerek yok.
Tam kurma.
Bekle bir şuradan çıkmayı deneyeyim.
Kim kuruyordu? İttir kendini.
Mert mi kuruyordu?
Ha, tut onu şimdi bırak öbürünü. Bak tut tut
Kafam kafam karışıyor bazen, dur. <laughs> Yani bırakamıyorum elimdekini. Bekle şuradan böyle geril. Hop.
<laughs>
<laughs> Mami. Kapatacağım karakter senin. Çantanı bırak abi, sürekli oradan tutuyorlar. Tamam şimdi hepsini yapacağız. Ee, geçen sefer takımlı mı oynadık biz?
Takımlıydı.
Takımlı mıydı?
Soloya geçti.
Soloya geçtik herhalde sonra ya.
Solo solo doğru.
Bir Holmes'u göremiyorum.
Renk nasıl değiştiriliyordu ya?
Hı.
Ney?
Hatırlamıyorum.
Renk nasıl değiştiriliyordu? Ha tamam, zaten böyle değişti.
Bak girdi Holmes'e.
Kırmızıyı salsanıza.
Ben mor olayım diyorum.
Renk nasıl değişiyor ki?
Ee, mouse'un orta roller'ı.
E benimki değişmiyor.
Yukarı aşağı çektim mi değişiyor aslında.
Yo.
Yukarı aşağı.
Ben ne renktim daha önceden?
Ha.
Ne oldu lan bana? Hah.
Heh buldum.
Çık orada salsana.
Geç abla pembene geç.
Şimdi
Grab sarıyı salsana lan.
Sen de moruna geç.
Hayır.
Aa mor mu yapsam? Tamam mor yoldaş. Olur.
Mor var mor.
Ka- kahverengiyi salın, sarıyı salayım.
Karakter
Yani bir
Yo mor
tipini nasıl
şey söyleyeceğim.
güzel mor.
değiştiriyorsunuz?
ben turkuazım.
Ses ne ya?
Sen abi tam te- ten rengine yakın bir şeydin Tuğkan abi.
Sesleri kapatamıyoruz mu?
Şuydum o zaman.
Kapatabiliyorduk.
İnsana benziyordum. Çanta nasıl çıkartılıyor?
<clears throat>
O skin de öyle galiba abi.
Tamam.
E, editten ya.
Editte. Edit'i bulmak lazım.
Çıkman lazım galiba lobiden.
Şeyden çıkmak gerekiyordu galiba.
Ya siktir et, tutun çantamdan. Bir çantaya mı şey yapacağız birinin lafıyla? Boşver oy oynarız ya.
Let's go.
Tamam. Mod Mili.
Lobide bu arada bende Tuğkan abi gözükmüyor.
Bende gözüküyor.
Bende de yok Tuğkan.
Bende de gözükmüyor da oyunda fixlenir o. Sıkıntı yok.
Bende Tuğkan abi var, Holmes de var. Herkes var bende şu an.
Bekle.
Hı, güzel oldum.
Bir, Mert bir daha yollasana. Davet.
Yollayayım.
Ray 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 ram. Ray ray ray.
Aa geldi.
Aa dur. Renk, rengim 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 bak bak.
Grep senin Renk renk renk.
Bak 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 bak.
Bir, ha Tuğkan abi mi bu renk?
Hayır hayır ben şu rengim dur. Nerede o bok rengi?
<laughs> Grep senin peki bu kostümün neye borçluyuz dostum?
Grep sen benim rengi almışsın ya.
Ben bak-
Abi benim tam değiştiriyorum bir dakika.
Tamam sarı alırım sarı alırım sarı alırım.
Giriyorum ben ama şey
Bir şey olmaz aldım.
Tamam ben bok alabilir miyim?
Ok ok.
<laughs> Ben direkt bokum çünkü.
Johnny Depp bunu sevmedi, hadi başlayalım.
Hmm.
<laughs> Salak.
Bu arada ben dünden sonra baktım o işlere.
<laughs> Merak ettim, değil
Abi size bir şey söyleyeyim mi? Kadın büyük sıkıntılı. Kadın çok sıkıntılı bir kadın.
Psikolojik rahatsızlığı var.
Evet evet sıkıntılı o kadın yani.
ya.
O Johnny Depp garibim ya inşallah.
Sadece Johnny Depp'e karşı değil ailesine karşı da öyleymiş abi.
Evet ben dün bilmiyordum hiç.
Eski sevgililerine karşı da öyle.
Ey lanet olası.
Şiddet uyguladığı dava var.
Şş, bir şey söyleyebilir miyim?
Barış.
Bir dakika vurmayın hemen vurmayın. Arkadaşlar şa- şapka su...
Tamam bıraktım bıraktım bıraktım.
Bak ben öğrendim atarım ikiniz de.
Tuşlar neydi?
Bırak beni. Ha.
Tuşlar neydi? Bıraktım bıraktım. Tuşlar
Bırak bırak.
Bu kim?
Abim. Abi benim abi.
Damla vurma. Oğlum vuruyorlar.
Abi. Abi dur abi.
Dur beni bir bırakın oğlum, ses açıyorum.
At, atarım.
Seçerken niye yumruk atıyorsun oğlum?
Bak beni bırakmadın hala.
Atmıyorum.
Beni bırakmadın. Bir bırak.
Abi çünkü sen de beni bırakmadın abi.
Ama beni bırakırsanız ben bir şey yapacağım.
Tamam bıraktım bıraktım.
Kafayı...
Bırakın bir bırakın bırakın. Vurmayın şu an, vurmayın vurmayın.
Vurmayın.
Arkadaşlar durun bakın.
Durun. Bir
Aa saçım.
Bir durun.
seslerimizi falan ayarlayalım mı?
<laughs>
Bir durun.
Evet ayarlayalım
Evet, evet lütfen bir durun.
Bir durun. Bir seslerimizi ayarla.
ayarlayalım.
Aynen abi.
Ay Allah
Oh be.
Beni kim attı?
kahretsin.
Beni... <laughs> Beni atarken.
Lan vurma.
Ben tam bir gerizekalıyım ya. Nasıl yapabilirim?
Ya ilahi adalet bu kadar mı hızlı tecelli eder?
Ya evet. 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 Bu, bu adaletti işte. Yapacak bir şey yok. Neyse dur.
Tamam mıyız?
Bir saniye yes'e basıyorum.
Ses ayarlıyordum ya.
Ben de hala ses gelmiyor ama.
E, Master C T R L.
Kafa nasıl atıyorduk?
E, C T R L.
Tamam herkes okey mi?
Arkadaşlar sağda tek başına Ahmet var bak sizi yiyor.
Hadi başlayabiliriz.
Holmes bak beni, beni bir sal ne olur ya.
Bu kim?
Benim o.
Ha.
Tamam hadi go.
Başladı mı?
Evi dayadım direğe bekliyorum.
Hadi go.
Oğlum bir dakika bir dakika durun, sağda Ahmet var kazanacak, böyle yapmayın. Böyle yapmayın.
<laughs> Gitti. Üç kişi daha gitti. Fulya versus Ahmet.
Fulya abla yapabilirsin.
Ahmet'in tarza bakar mısın yalnız?
Sakın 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 heyecan yapma.
A- Ahmet'in arkadaşlar tamam.
Ahmet gelsin.
Kapatayım. Ah.
Lan hayırdır oğlum?
Ben gelemem ama atlarsam düşerim, gelmem ben. Oğlum bin alacağım lan.
Oy kral hareket.
Haydi bismillah. Asıl şimdi başlıyor.
Fulya kadın.
Evet şu ana kadar sayılmazdı.
Teşekkür ederim.
Başka alamayacağın için vereyim dedim şimdiden bir tane.
Ne? <laughs> Allah.
Canım hızlı koşma yok muydu ya? Kordi, Kordi ekip.
Yoktu ya.
Kordi ekip.
Sal beni. Ekip, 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 ekip.
Tamam.
Of. Gel, gel.
Ekip ekip ekip.
Bırak beni.
Ya bak Holmes.
Mavili bırak beni.
Başlar başlamaz bırak.
Mavili bırak beni.
Holmes. <chuckles> Holmes arkanda Holmes.
Gel lan.
Ye- yedim.
Biz tren yapıyoruz amına koyayım.
Oğlum bana bak.
Vergilerini ver, vergilerini öde.
Bak bana bak.
Lya'yı ver lan. Lya'yı bırak.
Oğlum bir...
Öne bakın, öne bakın. Vergi memuru geldi Tuğkan abi.
Vergi memuru.
Arkadaşlar Lya bırak beni kardeşim.
<laughs> Bırak.
Oğlum beni bıraksanıza.
Vergi.
Bıraktım bıraktım. Tut beni tut beni düşüyoruz.
Vergini öde.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bırak beni.
Vergi borcum var, gel buraya.
Bırak, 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 bırak beni. <laughs> Bırak, bırak beni.
Lan oğlum bırak.
Bırak lanet olası pislik.
Lan bırak.
Kanka şunu.
Bir şey diyeceğim. Kaldırma neydi? Shift miydi? Aa!
Abi vallahi ödedim abi.
Gel buraya.
Ahmet gel.
Ödedim ve hatta
Hay aş Ahmet aşağıda var.
Beraberiz beraberiz.
fazlasını ödemişim abi.
Gel. Kardeşiz biz, yapma dur.
Tamam inelim mi?
Oğlum sen
Arası
Bana ses...
süper.
boş mu? Geleyim mi? Ahmet
Arası...
Gel gel.
geleyim mi?
Mert'im.
Ahmet Ahmet düştü.
Arkadaşlar benim olduğum yere geldiniz, bak beni koparmayın oradan ha. Ad- adam gibi duruyorum orada.
Ahmet araya düştüm Allah kahretsin.
Ee ne olacak şimdi? Nereye kadar gidecek bu?
Bence bir Kordi ile Mert'in V S'si var.
Yere yatma hangi tuştu?
Allah kardeşim orada olan sizsiniz. Kapışın aranızda.
Ben, ben öldüm oğlum. Ben çoktan öldüm.
Dostum orada saklandığınızı biliyorum.
Ben de öldüm.
Kolum büküldü benim. <laughs> Ha, tamam düzeldi.
Mert, Mert yere yatma hangi tuştu bayılma?
Kordi mi Mert mi? Hadi bakalım.
Mert şu aradakileri çıkaralım mı?
Shift.
Sonra kapışırız aramızda.
Ne, ne miydi?
Ay C T R L C T R L C T R L.
Ha tamam.
Aa, biri
Aa düştü biri.
Birileri düştü.
daha patladı.
Ya.
Kim düştü lan? Biri düştü.
Ahmet.
Ben niye öldüm ya?
O!
Sabit duruyordum.
Tuğkan yeşil oldu.
Vergi memuru geliyorum.
Bir dakika.
Gel bakalım. Gel buraya.
Herkes için eşit ve sosyal bir devlet. Gel buraya. Aa, aa, tamam.
Yüzde yetmiş beş ödeyeceksin. Gel buraya.
Patateslerimi getir şerefsiz.
<chuckles>
Heh.
Bu şapkanın vergisini ödedin mi?
Şimdi güzel oldu. Burada ben size söylüyorum. Net Kordi alır.
Aa! Ha, tamam.
A, tuttu.
Başka bir şey deseydin ha.
A a, tutuyor, tutuyor, tutuyor.
Bırakmıyor bak bırakmıyor.
Hadi ver.
Vergi.
Hadi ver.
Paralarınızı ödeyin lan.
<laughs> Bırak,
A, tuttu, tuttu.
Lan
Ulan.
bak bırakmıyor.
paralarınızı ödeyin lan.
Arkaya müzik verin. Burada arkaya müzik verin. Manzaraya bakarak ilerler.
Paralarınızı verin diyor evde düşerken de hala. <laughs> Mert yarın soruşturmadayız bu arada. <laughs> Hazırlan, Ankara'ya geliyorum. O, oy ne kafa attım
Ananı sik.
Tuğkan be!
Fulya lan.
Tuğkan ne yapıyorsun?
Ama sıçarım ha.
Ya kardeşim sen
Ah. <laughs>
Lan
anarşist değil misin?
Lan abi.
A,
kardeşim
Bıraksana lan.
bak abicim.
ne anlarsın lan, komünist mi?
Tamam ben de komünistim ya.
Ya
Kafama göre milleti dövüyorum.
Tamam o zaman saldım seni. Saldım seni yoldaş, tamam.
Aldım seni.
ya Kordi sen hayırdır, sen şey misin yani?
Ya şerefsiz.
At Kordi, at Kordi, at Kordi.
Sen gel herkesi dövme.
Gel abim.
Oğlum hayırdır lan?
<laughs> Vergi memuruna takıla.
Oğlum sen Oh.
Oy bayıldı bayıldı.
Abi blok çekin.
Sıçtım, ağzına sıçtım senin bu oyundan sonra.
Vergi memuru verse manav.
<laughs>
Ağzına sıçtım bu oyundan sonra.
Ula.
Mert'e bak. O saç ne ya?
Durun kavga etmeyin. Paranızı
Dövüşme kuzum.
Gel lan buraya gel.
Ona ona Kordi'ye bak, ikisini de atacak.
Şapkam. Şapkam davam düştü.
Kordi en az var ya yirmi gündür çalışıyor belli.
Vallahi hiç oynamadım.
P U B G'deki durumu hatırlayın.
Lan saçımı bırak saçımı.
<laughs>
P U B G'de çalıştım. <laughs>
Kordi bırak, Kordi bırak.
Tam, aa pardon.
<laughs> Ahmet hiçbir şey yok.
Ahmet uçuyordun aşağıya lan.
Ula.
Lan şerefsizler ikiniz bir oldunuz, bana niye dalıyorsunuz lan?
Yoldaş. Bıyık kardeşiyiz. Önce kapitalistleri düşünelim.
Abi bıyığımdan tuttu.
Bıyığımı bırak, bıyığımı bırak. Ben bunu kaldıramayacağım.
Hepinizin bıyığı var ama.
Ben atlıyorum.
<laughs> Bizim bıyığı var bu arada gerçekten.
Beni at, onu al.
Ahmet al at. Ya Ahmet şu Kordi'yi atın Allah'ını seviyorum. Oh.
Oo.
Allah'ım.
Bayılttım bayılttım, at onu at at.
Ha amına.
Helal lan sana. İşte bu kardeşim.
Kardeşim.
Kardeş şimdi asıl fight. Esnafa karşı vergi memuru.
Evet. <laughs> Vergi mevzunu manav.
Ula ula şapkam.
Esnafın yüzü yine gülmedi.
Bir şey yok.
Ahmet hemen şey oyna. Asgari ücret kaç?
İn lan aşağı. Ula.
Allah'ım sen bana güç ver.
Ahmet alır ya.
Allah'ım sen bana kudret ver.
Ula.
Aa.
Gözleri de Windows gibi kapandı.
Aa.
İn lan aşağı.
Abi. Ona.
<laughs> nasıl, nasıl bir savaş? Şapkayı da aldı.
Şapkayı.
Aa.
Vergimi ödedim lan. Ödedim.
Türk esnafının sıfatı eşkal.
Baksana.
Patates kaç lira biliyor musun?
Hırpalandıkça hırpalanıyor.
Aa.
Esnaf dayanıyor.
Ula. Türk esnafının hali.
Aa.
Ulan aşağı.
Kafa at kafa. O sana sürekli kafa atıyor.
Aa.
Vur biraz vur. <clears throat>
Ula.
Money is money lan.
Aa!
Allah.
Aa!
Yakışmadı böyle bir san.
İşte her şey gerçekte olur.
Evet arkadaşlar bu gidişle
Türkiye'nin hali işte standart.
Güzel kapıştılar ama.
Haydi bismillah.
Evet ben artık ciddi oynuyorum. <clears throat> Aha, en, en sevdiğim map.
en sevmediğim map amına.
Ahmet.
Aha.
Takım.
Burayı sevmiyorum. Soğuk suları sevmem.
Kordi takım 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 takım.
Tamam.
Şş, bok gel benden.
Senle, ta- senle takım olamam. Sen kapitalistsin, git buradan.
Abi ben oynamayı bilmiyorum.
Ya oğlum yapma yapma takım.
Ha, bırak sen de ayak yapma. Aa,
Hayır lan
Vallahi bilmiyorum.
aa, aa,
Ahmet, Ahmet.
Tut beni.
hayır, aa.
Ahmet ya, Ahmet ya.
Lan bırak.
Bir dakika bir dakika, ben niye düştüm lan?
Beni tut, beni tut. Ula ula ula.
Dur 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 dur. Dur.
Tamam bırak,
Arkadaşım
Zıpla çık çık çık.
bırakıyorum, bırak, bırakıyorum, bırak.
Aa, ya.
Kardeşim çık.
İkimiz de öleceğiz salak.
Bıraktım. Bıraktım.
Ahmet, Ahmet çabala, Ahmet çabalasana.
Nasıl oluyor? Ben batsızım ya. Ben batsızım abi.
Kardeşim ya.
Durma vurma vurma.
Buzun ortasından
Ahmet ne yapacağım?
Biliyorum biliyorum.
girdim ya.
Ahmet geliyor, geliyor, Ahmet geliyor.
O bizden bizden. Uyuyor var.
Esnaf.
Geldim Bedir geldim.
Geçen el beni attın.
Aha.
Esnaf gel buraya.